Siyah kum. Çoğu kişinin fark etmeden üzerinden geçtiği ama içinde altın saklayan bir hazine tabakası. Bugün sana bu kumların içinden altını bulmanı sağlayacak on taktiği göstereceğim. Kıvrım noktalarını ara. Altın, nehirlerin içe bükülen kıvrımlarında birikir. Çünkü su hızı azalır, ağır parçacıklar orada çöker.
Siyah kumun en yoğun olduğu noktalara odaklan. Ne kadar fazla siyah kum varsa o kadar çok yoğun metal vardır. Bu da altın olasılığını artırır. Mıknatıs testi yap. Basit bir mıknatısla demir minerallerini uzaklaştır. Geriye kalan ağır taneler arasında altın olabilir. İkinci katmana in. Altın genellikle üstte değil, siyah kum tabakasının hemen altında, ikinci yoğun tabakada saklanır. Pan aşamasını yavaş yap. Tavayı çok hızlı sallarsan altın da akar gider. Yavaş, dairesel hareketlerle çalış. Sabır burada kazandırır. Yoğunluk farkını avantajına çevir. Altın, demir oksitlerden bile daha ağırdır. Bu yüzden her zaman tavanın en altına çöker. Dikkatini oraya ver. Su akışının kırıldığı noktaları kontrol et. Büyük taşların arkası, küçüklerin önü veya küçük çöküntüler. Su burada yavaşlar, altın burada dinlenir. Siyah kumun rengini dikkatle incele. Koyu ve metalik parlayan kum, yüksek hematit ve manyetit içerir. Bu da altın için doğru bölgede olduğunu gösterir. Altın tuzaklarını kullan. Pan veya sluice box'ta küçük çentikler, halı veya riffle'lar oluştur. Bu bölgeler altının kaçmasını engeller. Yağmurlardan sonra aynı noktaları yeniden kontrol et. Şiddetli yağışlar dere yatağını değiştirir ve yeni altın taneciklerini yüzeye taşır. Eski bölgeler yeniden zenginleşir. Bu taktiklerin hepsini ve sahada nasıl uygulandığını, siyah kumlu nehirlerde gizlenen altın nasıl aranır ve bulunur başlıklı uzun videoda detaylı olarak anlattım. İzlemek için yorum ve açıklamadaki bağlantıya tıklayabilirsin.